Şu an mevcut olmamakla birlikte bir zamanlar Sefer ve Azim Topçu kardeşler demircilikle de uğraşmışlardır.
Babanız Sefer Topçu. Demirciliği nereden öğrendi?
Rahmetlik dedem hastanede çalışırken
Evet.
Kızılcahamamlı bir usta varmışmış, Mehmet Usta diye.
Evet.
Oradan onunla beraber geliyorlar, burada 2 sene kadar çalışıyorlar. 2 sene sonra o adam gidiyor. Dedem kendi uğraş yapıyor, beceremiyor. Sonra şu dedelerle Avşar Usta'yı getiriyorlar. İşte 6 ay bir sene de onunla çalışıyorlar.
Evet.
Onunla da beceremiyorlar. Sonra eski Çötel Ali Usta diye biri var. O geliyor. Babamla biraz o çalışıyor. Rahmetli Haydar Efe varmışmış köyün. Onun yardımıyla babam ikisi çalışıyorlar. Babam öğreniyor. İşte devam ediyor. 75 lira kadar falan babam. Şöyle Kalecik mıntıkası olduğu gibi Şabanözü böyle, Çubuk öyle.
Evet. Evet.
Yani bu civarda tabii 3 kazanın orta merkez olduğu için köy.
Tabii.
Yani bu üç köy kazanın insanları geliyordu buraya.
Bu ustalık size devam etti mi?
Biraz etti, ben Ankara'ya işe girince orada kaldı.
Orada kaldı.
Yani şimdi de zaten yapan yok.
Yalıngazi Tepesi eteklerinden çıkarak Terme'ye kadar uzanan Handeresi Çayı, yılın dört mevsimi akan bol suyu ile köyümüzün hayat damarlarındandır. Çay kenarında sırılı bahçelerde bol miktarda sebze ve meyve yetiştirmek mümkündür. Elma ve ayva yetiştirilen meyve türlerinin başında yer alır. Bunun yanında domates, biber, soğan ve benzeri sebzeler de bol miktarda yetiştirilebilmektedir. Aynı zamanda burada bulunan sulama alanları sayesinde bugün yıkılmış olmakla birlikte bir zamanlar su değirmenleri de çalıştırılmıştır.
Sanatı size nereden öğrendi?
Tabii dedemden kaldı.
Gelmiş yani.
Nereden geldiğini daha bir hatırlamıyorum. Dedem de ustaymış. Dedem öldükten sonra amcama Ermenilerden öğrenmiş. Gavur, Çakır gavur varmış ondan.
Evet, tamam, evet.
Ondan sonra amcamdan da babam öğrenmiş. Sülalemize böyle takip işte bir şey olmuş.
Evet.
Amcam ustaydı.
Kazım Usta.
Babam da ustaydı. Ondan sonra Kazım Usta da ustaydı.
Evet.
Kardeşim Gazi ustaydı.
Evet.
Sabri Usta vardı, o da ustaydı.
Sen de ustaydın.
Bayağı aşağı yukarı ben de ustaydım. Böyle böyle çalıştık işte. Bir zaman devam etti. 7-28 sene falan kaldım yani.
Ne zaman bu değirmenler yıkıldı?
Hemen hemen 74-75 senelerde değirmenin sona girdi.
Değirmenden çıkmasını durdular.
Fabrikalar çıktı, motorlu değirmenler çıktı, su değirmenleri öldü.
Evet.
Yine vazgeçtik o işten.
Bu işten vazgeçip reçberliğe dönüş yapın.
Esmerler dönüş yaptık, motor aldık, bilmem şunu yaptık, bunu yaptık, esmerler.
Bugünkü halinize geldiniz.
Yani böyle oldu.
Tabii.
Köy camii, köyün en eski ortak kullanım alanlarından biridir. 1905 yılında yapılan bina, 1976 yılında Kazım Kılınç ve Sadık Kazak önderliğinde kapsamlı bir tadilattan geçirilmiş ve daha sonra yapılan lojman eklentisiyle bugüne kadar hizmet vermiştir. Bugün için ilçe müftülüğünden görevlendirilen kadrolu imamlar hizmet veriyor olsa da daha öncesinde Molla İsmail.